Fırça. Neredesin? Ulan yapma ya. Vallahi bugün sakarlığım yine üzerimde ya. İnanamıyorum ya. Aa! Hayır. Evet, üç adet boya kullanacağız. Kırmızı, siyah ve sarı. Nereyi boyayacağız? Şu stopları boyayacağız. Onun dışında pek fazla yer yok. Şu ön ızgaramız var. Izgara kısmı. Şunu bir çıkarayım. Şimdi stopları boyamak için şu kısım. Biz ne kullanıyoruz? Güzel bir Hot Wheels kartonetini alıyoruz. Ketçapımızı sıkıyoruz. Sıcak sıkacaktık. Çok çıktı. Şöyle bir hardalımız var. Hardalı sıktık azıcık. O da az olmadı. Bir de çörek otu tozumuz var. Şimdi dış stop. Burası değil. Ne ara kırmızı oldum ya. Evet, nerede stop? Dış stop. Ee, bir de şey, su kabı. Su kabı. Su döküle döküle geldi evet karşımıza. Her yere döktüm. Şimdi ee, fırçayı arıyorum. Fırçayı bulamadım. Fırça. Neredesin? Hah, burada. İşte burada. İşte buradasın. Şimdi birazcık suya batırıyoruz. Birazcık kırmızı şöyle koyuyoruz. Biraz daha. Sonrasında biraz daha sulandıracağız. Evet. Ve şu iç kısma, evet, aynı bu şekilde damlatacağız. Bu kadar basit. Biraz daha yapıp buraya da damlatıyoruz. Ve bu şekilde işte gördüğünüz gibi kırmızı stoplar hazır. Şu biraz dik dursun şurada. Kuruması için hemen ops, gene bir yerleri boyadık. Bir şeylere sürdük abi. Vallahi bugün sakarlığım yine üzerimde ya. Umuyorum batırmamışımdır bir yerleri. Aslında tam sarı değil bu ya. Bu biraz turuncu, biliyor musunuz? Ferrari'de biraz stoplar hafif turuncumsu. Kim renk tutturmaya çalışıyorum. Önümde çünkü Ferrari'nin e, stopları duruyor. Biraz daha sarıya ihtiyacımız var. Evet. Ya direkt turuncum var benim. Ben turuncuyla gideyim, niye bu kadar uğraşıyorum ki? O da bir garip saçma durum yani benim için. Yani şurada toplasanız iki damla şey damlatacağım yani.
İşte bu kadar. Şu detaylarımız var. Engine. Engine kısmına da bir bakayım. Manifoldlar. Şu manifold kısmını gümüş yapmışlar. Şu kısımlar da gümüş. O zaman gümüş kalemimizi çıkaracağız. Altlık kısmını boyamaya gerek var mı bilmiyorum ama şuralara kırmızı detay ekleyesim var benim ya. Siyah duruyor da normalde. Yani burada size uygulamalı göstereyim. Biraz daha sulandırdık. Eyvahlar olsun. Elimi bastım stopa. Ulan yapma ya. Gerçekten elimin ayarına ya. Şuraları kırmızı yapacağım ya. Evet. Burası oldu. Bura böyle. Şimdi bu detayları da ekleyeceğiz ama bir dakika, yanlış kalem. Kalemlerim hep kayıp. Çok kötü kalemle boyuyorum şu an. Kurumuş mu bu da? Kurumuş bu da ya. Ya bu kalem çok bela bir kalem, bakın şimdi. Bunu bir sürüyorsun, katman yapıyor. İnce bir kalem değil, ince işçiliğe hizmet eden bir kalem değil. Sulu böyle bak. Burada böyle akıyor mürekkebi. Bak nasıl aktı bak. Neyse. Şurayı da kırmızı yapacağım.
Bu şekilde boyadık. Koltukları siyah bırakacağım. Hiç gerek yok başka renge. En azından üç beş detay daha eklemiş olduk şuraya. Şu alt kısmı da acaba diyorum metal mi yapsam? Şurayı da kırmızı yapacağım. Bir dakika. Şu kanalları da kırmızı yapalım. Evet. Şöyle şu şekilde yaptık. Farlara bakalım. Farlar bir tık daha istiyor. Şimdi niye tek seferde yapmayacaksın? Yapmıyorsun, daha kuru yap diyebilenler olur. Ee, yapamayız. Çünkü boya leke bırakır. Yeterince sulu olmazsa. İyice abartsam mı ya? Altın altın renk mi yapsam ama gerek yok ya. Bu kadar abartıya gerek yok. Bunu da yaptık. Ya metal kalemlerim hep kayıp. Kötü kalemlerle idare ediyorum. Şu şekilde. Şu ön kısma geldik. Gerildim artık. Evet. Bunu da tamamladık ve kapatalım artık. Farlar bir tık daha istiyor. Şimdi niye tek seferde yapmayacaksın? Yapmıyorsun, daha kuru yap diyebilenler olur. Ee, yapamayız. Çünkü boya leke bırakır. Yeterince sulu olmazsa.
O yüzden böyle damla damla yapıyorum yani. Şunda kaldı hatta. Bunu yanlış yaptık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Aslında şurayı parlak siyah boyayabiliriz ama katman yapar. O yüzden ellemiyorum. Direkt kapatıyoruz artık. Ve aa! Hayır. İnanamıyorum ya. Neyse tamam, daha fazla kurcalamıyorum. Ve final. Şu detayı unuttuk ya. Ve finaldir. Bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, takipte kalın.